Selamünaleyküm arkadaşlar. Leyla'nın Leziz Tarifleri YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün katmer tarifimle sizlerleyim. Fırında katmer yapacağız arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Burada bir su bardağına yakın bir parmak eksik sütümüz var. Şöyle bir parmak eksik suyumuz var. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var. Hemen şöyle kenara alalım. iki adet yumurtamız var. Sarılarını üzeri için ayırıyorum. Bir kenara alıyorum bunu. Aklarını da içerisine kullanacağız. Bir paket mayamız var. Bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağız. Hemen şöyle yoğurma kabımın içerisine malzemelerimi alıyorum. Ilık olacak sütümüz, suyumuz. Suyumuzu ekliyoruz. Üzerine bir paket mayamızı hemen şöyle mayamızın hafif bir çırpıyorum. Yumurta aklarımızı da üzerine ilave ediyorum. Çırptıktan sonra yağımızı da ilave edebiliriz. Şöyle malzemelerimizi güzelce bir çırpalım. Bu, bu kadar çırpmamız yeterli. Burada beş su bardağı unumuz var. Bakalım ne kadar gidecek arkadaşlar. Şöyle azar azar ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Malzemelerimi videomun açıklama kısmına yazacağım. Oraya da bakabilirsiniz. Unun kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Un gerekirse biraz daha ekleme yapacağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz hala yumuşak.
Altıncı bardağı kontrollü şekilde ağır ağır üzerinden ekleme yapacağım. Açıklama kısmına da yazacağım ne kadar un kullandığımı. Hamurumu yoğurdum, toparladım. Ben arkadaşlar görüyorsunuz kıvamı bu şekilde olacak. Toplamda altı su bardağından bu kadar unumuz kaldı. Bir yemek kaşığı kadar. Hemen kapağını kapatıyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Hemen şöyle biraz mayası geldikten sonra, çok mayasının gelmesini beklemedim arkadaşlar. Hemen kenara alıyorum. Hafif şöyle masanın üzerine un ekliyorum. Hamurumu alıp bezeleme işlemi yapacağım. Elimizde de uğraşacağımız için çok fazla mayasına getirmemize gerek yok. Yine de güzel gelmiş. Hemen şöyle bir toparlayıp bezeleri alalım. Şu şekilde uzatıyorum. Toplamda on altı tane beze tutacağız. on altı adet. Çift çift yapacağımız için katmerlerimizi hemen bezelerimizi tutuyoruz. Şöyle kenara alıyoruz. Küçük olanlardan büyükler ekleyebilirsiniz. Hemen bezeleme işlemi yaptıktan sonra şöyle ilk tuttuğum bezemden yufkalarımı açmaya başlıyorum. Vaktiniz varsa bir beş on dakika bekletirseniz daha güzel olur. Ben vaktim olmadığı için hemen açmaya başlıyorum. Şöyle biraz üzerine un eklemesi yaptıktan sonra Hemen açalım yufkalarımızı. Kenar kısımlarına basa basa açıyorum yufkalarımı. Çok büyük yufkalar açmayacağız. Yufkalarımız ufak olduğu için hiç açamayacak kişilerin bile açabileceği bir yufka oluyor. Hemen şöyle aynı işlemle altına üstüne un vererek hepsini açıp hazırlayacağız. Öncesinde un veriyoruz. Sonrasında fazla un vermiyor. Öncesinde attığımız unumuzla açıp hazırlıyoruz yufkalarımızı. Masamızın üzerindeki unla açmamız yeterli. Elimizi üzerinde gezdirmemiz yeterli oluyor arkadaşlar. Çok fazla bastırmamıza gerek yok. Mayalı bir hamur olduğu için. Hemen şöyle düzeltiyoruz. Tekrardan seriyoruz.
Hemen üzerine tereyağı, sıvı yağ karışımımızdan kaşıkla gezdiriyoruz. Üzerine fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürelim. Diğer yufkamızı da aynı şekilde üzerine kapatıp dediğim gibi çiftli açacağız. Şöyle üst üste getirdikten sonra yine aynı şekilde yağlama işlemi yapıyoruz. Fırça yardımıyla yağlıyoruz aynı şekilde. Kat aralıkları bu şekilde çok güzel oluyor. Daha belirgin oluyor. Şöyle uç kısmından şöyle düzeltip kenar kısımlarını üzerine doğru kapatıyorum. Bu tarafa yağ sürmüyorum. Üzerinde de yağ olduğu için bu taraf kısımda hemen şöyle kapatıyorum. Çok hafif şöyle fırçamızla yağımızın sürüyoruz ucuna batırarak fırçamızı. Kenar kısımlarını da aynı şekilde kapatıyoruz içe doğru. Şöyle kenar kısımlarına bastırıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Diğerlerini hazırlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar hepsini hazırladıktan sonra hemen ilk yaptığımızdan tekrar şöyle alıyorum. Parmak uçlarımla biraz bastırıyorum. Baskı uyguladıktan sonra içerisindeki yağın daha fazla dışına taşmaması için bu işlemi yapalım. Hemen şöyle oklavamla açıp büyütüyorum. Bu şekilde açtıktan sonra hemen şöyle kuru peynirim var çökelek, yaş peynirim var karışık, içerisine maydanoz ekledim. Hemen şöyle böreğimin orta kısmına yerleştiriyorum. Hemen bu şekilde kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi zarf şeklini veriyorum. Yağlı kağıdımızı serdiğimiz tepsimizi alalım yanımıza. Hemen tekrar bir diğerini aynı şekilde açmaya başlıyorum. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirdikten sonra böreklerimizi tek tek yapıp yerleştiriyoruz. Yapımı çok kolay, çok da lezzetli bir katmer olacak fırında arkadaşlar. Biraz açıp genişletip büyütüyorum. Görüyorsunuz yağsı dışına çıkıyor. Hemen bu esnada şu şekilde yapalım. Ters tarafını çevirelim arkadaşlar. Böreğimizin daha görünümünün düzgün olması için ilkinde yapacaktım, ben onu unuttum. Hepsini bu şekilde açtıktan sonra ters çevirin. Hemen şöyle iki ucunu kapatıyoruz. Bu tarafta kapatıp zarf şeklini veriyoruz. Aynı şekilde sonuncu böreğimizi de açtık arkadaşlar. Hemen şöyle orta kısmına peynirimi yerleştiriyorum. Kapatıp tepsime yerleştiriyorum. Hemen şöyle iki adet ayırdım yumurta sarılarımı böreklerimin üzerlerine sürüyorum. Fırınımı açtım bu arada. Önceden ısıttım. yüz doksan derecede pişireceğim böreklerimi, katmerlerimi arkadaşlar. Hemen şöyle çatalımızla üzerlerine şekil veriyorum katmerlerimizin. Şeklinde verdikten sonra pişmesi için fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, katmerimiz pişti, fırından çıktı. Görüyorsunuz altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen şöyle bir de kesip iç dokusunu göstermek istiyorum.
İçerisini görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde pişti, kat kat. Yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.